Mihrisa Çınar ve Uğur Can Yaşar hayatlarını birleştirdi.
Ben bal arısı gibiydim senden önce, bak pervanelere döndüm seni ayrılamam, yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam.
Altınordu Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürü Sezgin Yaşar'ın oğlu Uğur Can Yaşar hayatını Mihrisa Çınar ile birleştirdi. Ordu'da bir ilkede imza atıldı, gelin arabasının şoförlüğünü hazırlıkların her aşamasında kadın sürücü Hilal Altınışık yaptı. İlçede bulunan bir düğün salonunda gerçekleşen merasime birçok davetlinin yanı sıra Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören de katıldı.
Kıymetli başkanımızı nikahını kıymak üzere çiftlerimizin buraya arz ediyoruz ve
Çiftin nikahını Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören kıydı ve çifte mutluluklar diledi.
Çok kıymetli misafirlerimiz, bugün Uğur Can Bey'in ve Mihrisa hanımefendinin nikah akdini hep birlikte kıyacağız. Ama nikah akdine geçmeden evvel Sezgin Bey bizim mesai arkadaşımız. Deyim yerindeyse çileyi birlikte dokuyoruz. Yaklaşık üç yıldır birlikte şehrimize hizmet ediyoruz. Bu vesileyle onun şahsında kıymetli hanımefendiye ve ailesine de yine yörenin ifadesiyle hayırlı uğurlu olsun, uğurlu kademli olsun, gözün aydın, gözünüz aydın. Uzaktan yakından tabii bu özel güne şahitlik etmek üzere aramızda bulunan misafirlerimiz var. Ben de hemen sözlerimin başında yine çok kıymetli misafirlerimize bu özel ve anlamlı akşama teşrifleri dolayısıyla teşekkür ediyor ve her birinize hoş geldiniz demek istiyorum. Mihrisa Hanım ve Uğur Can Bey öyle birbirlerine yakışmışlar ki kadim şehirden bahsettik. Dünyanın en eski şehrinden bahsettik. Medeniyetten, irfandan ve insanlığın mayalandığı şehirden bahsettik. Bunları söylerken ayrıca kendilerinin de öğretmen olduğunu öğrendiğimde ayrıca anlamlı oldu. Dolayısıyla Mesleklerin en kutsalı, öğretmenlik mesleğini ifa eden genç kardeşlerime de meslek hayatlarında başarılar diliyorum. Fikri, irfanı, hür nesiller yetiştiren bu kardeşlerimi ayrıca tebrik ediyorum. Müsaadeleriniz olursa hızlıca nikah akdine geçmek istiyorum. Sayın Mihrisa Çınar, Sayın Uğur Can Yaşar Beyefendi birbirleriyle evlenme kararlarını Altınordu Belediye'miz evlendirme birimimize bizzat müracaat ederek resmileştirmek istediler. Bu süreçte yapılan araştırma neticesinde evlenmelerinde yasal bir maninin bulunmadığı idaremizce anlaşılmıştır. Ancak bu yüce, bu mübarek, bu dualı, bu kutlu kararlarını bir kere de sizlerin huzurunda, şahsımın huzurunda ve yine aramızda resmi şahit olan çok kıymetli şahitlerimizin huzurunda sözlü olarak tekrarlamaları gerekmektedir. Öncelikle gelin hanımefendiye sormak isterim. Sayın Mihrisa Çınar, hiç kimsenin tesiri ve etkisi altında kalmadan tamamen kendi arzu, istek ve iradenizle Sayın Uğur Can Yaşar Beyefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Evet, güçlü bir alkışı hak ettiğini düşünüyorum. Uğur Can, diyaframını merak ediyorum şimdi. Hiç kimsenin etkisi altında kalmadan sen de kendi arzu, istek ve iradenle Sayın Mihrisa Çınar hanımefendi ile evlenmek istiyor musun?
Evet.
Maşallah, babasının oğlu. Evet, çiftimizin evlenme isteğini hep birlikte duyduk. Resmi şahitlerimize şehadetlerini soracağım. Aramızda AK Parti Altınordu İlçe Başkanımız Sayın Selman Altaş Beyefendi varlar. Kendilerine tabii şehadetlerini sormadan önce hoş geldiniz demek istiyorum. Yine Altınordu Belediyesi Başkan Yardımcımız Sayın Mehmet Kurt Bey aramızdalar. Kendilerine hoş geldiniz demek istiyorum. Yine bir hanımefendi ve bir şahidimiz daha var. Onlara da yine hoş geldiniz demek istiyorum. Çiftimizin evlenme isteğini duyduk. Bu evliliğe şahitlik eder misiniz?
Evet.
Evet.
Evet. Bu kadar gür bir evete şahitlik etmemek mümkün değil. Rabbim iki cihan saadeti versin inşallah. Ben de şahitlik ediyorum.
Evet, şahitlerimize de çok teşekkür ediyoruz.
Tabii benim ve sayın, sayın şahitlerimizin huzurunda evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Böylelikle evlenmeniz gerçekleşmiş bulunmaktadır. Ben de yasaların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca, yani eş ilan ediyorum. Allah hayırlı mübarek eylesin inşallah. Mutlu, mesut eylesin inşallah.